Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bedava Among Us'ı nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Ve bütün karakterler, bütün petler, bütün her şey açık. Arkadaşlarım ben oluşturdum. Açıklama kısmından bulabilirsiniz linki. Şimdi size nasıl o linke ulaşacağınızı göstereceğim. İlk önce ben size şöyle bir link atacağım. Atacağım link şu. Bu. Şimdi bu linki attığımda arkadaşlar gireceksiniz bu linke ve buraya geleceksiniz. Bakın Discord'daki ismimle aynı. Benim yaptığım çok belli oluyor. Dosyayı indir diyor. Dosyayı indireceksiniz. Bende var zaten. İndirince zaten buraya direkt gelecek. İşlemler falan yapmanıza gerek yok. Gelecek, onu masa üstüne atın. Şu. Ondan sonra onu açacaksınız abi. İçindeki dosyayı alın, dışarı fırlatın böyle. Aktarıyor. Among Us, bunu nasıl gireceksiniz? Among Us içerisinde çok fazla uğraştırmak istemedim. Bazı YouTuber'ları gördüm. 2 saat şu dosyadan bunu alacaksınız. Bunu buraya getireceksiniz. Ben falan böyle yapmak istemiyorum. Ben kendim direkt size net bir şekilde hazırladım, verdim. Şimdi böyle açıldığı anda gelecek bu sayfa. Direkt Among Us'a tıklayacaksınız. Ya bu arada online de oynanabiliyor, merak etmeyin. Bir 3 gün sonra falan veriyor ama erişime izin ver diyeceksiniz. Ondan sonra online diyelim. Ses kısalım biraz. Ay pardon, yanlış yaptım ya. Şöyle kapatalım müziği. Şimdi mesela find game diyelim. Yamaguchi diyor. Girdik. Şimdi gördüğünüz gibi adam tarafından banlandım. Adam herhalde seçkin kişileri alıyor. Player'a girelim. Heh. Şimdi arkadaşlar bilgisayardan oynayacaksınız. Bu arada bilgisayardan şart. Windows 10 falan fark etmez ama. Buradan Customize'de de bütün her şey açık. Bakın gördüğünüz gibi her şey. Bunu seçebilirsiniz. Mesela benim sevdiğim iki kombin var. Daha deminki kombin. Bir de şu kombin var. Bir de bu kombin var. Buradan da siyah seçeceğim. Benim sevdiğim bu iki kombin var. Mesela böyle siz kendinize kombin yapabilirsiniz. Tabi buradan şöyle yapın abi. Mouse and keyboard yapın. Ki WASD ya da şu yön tuşlarıyla yürüyorsunuz. Mouse'a da yüze falan tıklıyorsunuz. Gayet güzel işe yarıyor. Oyuna da giriyor. Pilden de çıkmış. Pil azalıyor bilgisayardan. Neyse, herkese güle güle. Bay bay.